Merhaba yine arkadaşlar, Happy Wheels bölüm 4'te bugün sizlerleyiz. Babacı adam delirmiş. Çok kastığı için şunu 14 FPS alsam iyi, baksanıza videoyu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeah, ben bunu istiyorum. Vaa. Ha, sen ben de çocuğumu aldım, ben de seni alacağım. Sen kimi alıyorsun? Surprise motherfucker. Yeah. Surprise motherfucker. Yeah. Hayır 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 ya. Gitti, istediğim yere geldik. Hı. Abi bu kadar yüksek yapılmaz ki ama. Al işte adam da bak oraya sıkıyor. Aha. İn ya. Oha. Şu adamla birazcık korkuyorum. Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Ah. Hı. Ya Allah! Wow! Nasıl yaptım onu? <laughs> Yok böyle şans lan. Hayır, karı, karı kutsal. Gel buraya karı. Ha, gel buraya. Gel buraya güzel karı. Oh yeah, oh yeah, oh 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 yeah. İşte budur. Yeah, oh yeah, birazcık. Özür dilerim ama seni öldürmem lazım. Tabii ölürsen. Bacağını aldım. Hua, süper bir geçiş. Du, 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 pu, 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 pu. Hua! Ah, kazanmayacağım.
Bir bölümden sonra videoyu durduracağım. Ve tabii ki de bubble oynarız. Yani kolalı teyze oynarız. Kimse makinesi oynarız. Oye oye. Allah Allah. Ondan kaçınır. Ha, patates. Hı. Hı. Oo, İndia yıkıya kaldı. Oo! İndia ile oynuyoruz. Ye. İndia birazcık çekil ya. Yarrak geldim, bütün alanı kapladın. Yine küfür ettim. Oo, amca beni tek. Hakkım bitti aslında ama ben bölmem ama. Aha, bokum geldi, bokum. Aa, neyse de. Bırak beni, vazgeçtim İndia. İndia, İndia ne haber? Gel lan. Bu İndia olmasa ben var ya kazanmıştım. Yüzde. Ha, İndia. Bırak o elindekini amca. Oo. Gittin lan. Oh. Anam yapıştı lan.
Damn it! Oh my God!
Oh bitch. Get out the bar. Ne oldu lan? Zil. Cesetin gelsin. Cesetin. Hayır. Hayır, o kadar yanmıştım. Yeter artık. Ben şimdi demin karşıya zıplarım galiba yapamadım.
Ha ha ha. Kötüyüm ben. Hayır kötü değilsin sen. Sen iyisin sen. Al sana iyi. Bana iyi delinim canını yakarım. Oğlum. Oo! Of, bütün her şey orada. Düşersem ölürüm, düşersem ölürüm. Hop. Bak ne oldu bebe? Oba oba o. Allah. Allah Allah teyze de orada. Allah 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 Allah. Surprise motherfucker. Aman da. Hayır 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 ya. Gittim nereye ya? Oo. Yuh abi be. Abi bu bölüme ben inat oldum geçtim. India. Hep senin yüzünden. India. Abi bu nedir ya? Abi bu ne lan, bacak kaptı. Oh my god, gitness. Lan git de git lan. Ulan bunu sen istedin lan. Gelme. Sen gelme. Sen orada takıl. Lan bir saattir öldürmeye çalışıyorum, geber lan. Yok artık ya, öl. Lan yeter lan.
Abi bir saattir şu bölümü geçmek için uğraşıyorum ama bir türlü geçemedim ha. Oğlum ceset misin nesin lan sen? Ölmedin Allah. Zafere bir adım kaldı. Oha. Evet ya. Zıpla hadi. Aferin pogocu. Ya yerim senin gibi pogocuyu. Sen nasıl pogocusun? Abi oraya çıkamıyor. Oğlum alt tarafı şuraya çıkacaksın lan. Bir saattir buraya çıkmaya çalışıyorum lan. Oo. Oha baldıra bak baldıra. Oh baldır. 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 Sıradaki atlayış boğacak. Oo, aa, ye. Uf, uf, uf. Aha, güzel. O artık oradan hareket edemez. Zafer. 99 1,5 dakikadır bunu yapmaya çalışıyorum. Elveda diyorum ve yeni bir Tote olsun. Hadi Vic olsun, Vic. Vic, Vic. Aa, Pokemon Trink. Aa, Pokemon Trink mi gelmiş? Pokemon Trink. Koca adam oynayalım yine. Pokemon 2 Trink. Yok ya, ben bunu oynayamam. Baba bunda daha iyi. Ben Pokemon Voice seçti. Aa. Burada birimiz ölmeli. Ah, sen burada kal. Hayır baba. Baba hayır. Seni bırak. Ah. Her şey insanlar gösterir gösterir. Öldür onu. Ben sana dedim baba. Baba bak bir sefer beni bırakma. Benim sayemde hep kazanıyorsun. Git lan. Ah, ben de seni tutarım baba. Hıa! Ay yarrağın görüyor. Yittirsene. Oo baba. Oo, hadi gitti benden. Oo baba. Oo baba. Geber gitti pislik. Anam.
Ne oldu baba? Tamam lan bekle lan. Ne yapacaksın? Öleceksin lan. Kim öldürüyor baba? Göreceksin sen şimdi, göreceksin onu. Ben şuraya bir gelelim. Git lan. Sen burada kal, tamam mı? Hadi bay bay. Görüşürüz. Baba senin yanlış. Oo. Oo. Çocuk seni buraya kadar taşıyacağım. Ondan sonra bokta işe yaramazsın herhalde.
Ben her şeyde işe yarıyorum baba, sen bunu keşfetmelisin.
Burada birimiz ölmemeli bence. İkimiz de burayı kazanmalıyız ha. Geri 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 geri. Tamam. Hallettim oldu. Ya hiç kimseyi öldüremedi gerizekalı. Zibiz. Zibiz. Özür dilerim oğlum. Beraber yapmalıyız. Hayır ya. Ya. Aa, çocuksuz daha iyi.
Ama senin Allah belanı versin değil mi?
Matrix Ninja. Kabul. Koça. Kas. Hu. İşte videoyu durdurayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben pogocu adam. Mortal Kombat'a nara girdim. Bölüm 11. Sub-Zero, Sub-Zero neredesin Sub-Zero? Hop, Sub-Zero, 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 Sub-Zero. Ben pogocu adam, daha yeni katıldım bu oyuna ama Mortal Kombat X oyununa katıldım valla.
Mortal Kombat X oyunu. Ben bu koca adam buraya nasıl katıldım ben? Oba. Scorpion. Scorpion. Onununa. Aa. Scorpion oldu Scorpion. Bekle şimdi sana bir headshot. Surprise motherfucker. Mortal Kombat oyunu çok hızlı geçiyor. Şimdi bu koca adam, bu koca adam, bu koca adam Sub-Zero'yu yenecek mi? Ve Sub-Zero'nun zıttı da öldü. Geriye tek bir isim kaldı. Raiden. Ha ha, Raiden bana fıs. Yeni. Aa! Ah, buradan kadın. Yine özür diliyorum. Ah. Ah, ah. Bırak lan kafamı koparacağım kadın git. Benim anlamam. Ah, bırak demiştim ben sana. Neyse. Kung Lao. Oo. Ya ben bunu sevmem valla. Oo, pokocadım geliyor. Sub-Zero beni bekle. Wow. Yeah. Sub-Zero'ya aklım lazım ye. Ben bu kocadan buraya nara girdim. Ah! Ölüyordum valla. Sen bir git önce bir. Sub-Zero. Sub-Zero. Ne? Ha ha ha. Sub-Zero'nun beynini aldık. Scorpion. Scorpion kim lan? Allah'ım. Get over it. Get over it. Ha? Ha? Ne oldu lan kızı? Kızı kadar adamsın bunu mu yapamıyorsun? Oo, Sub-Zero. Scorpion geldi. Oo, Scorpion geldi. Bu tırmırı. Ben Raiden'i sevmiyorum. Ooo, Raiden'ın nasıl beyledik. Abi Mian'ı hiç sevmem aslında ya. Ya tek altını geldi. Ya Wow, bak oluyor. Kango. Kango gel buraya. Kango. Hayatta yenemez. Tahmin ettiğim gibi. Wow. Oha. Süper Hamza. Oba pogocu adam, pogocu adam hayatı kurtarır pogocu. Pogocu adam, ben pogocu. Ben pogocu adam, ben. Cibili cibili cibili. Oh yeah. Böyle. Ah, ha, ha. Denglev. Denglev, dev, denglev. Hayır hayır hayır, girmek istemiyorum. Kaç dakika olmuştur? 18 dakika. Arkadaşlar beni izlediğiniz teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı, beğendiyseniz dislike atmayı unutmayınız. Daha çok katkıda bulunmak istiyorsanız abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.